Evet, şu anda Nihat Usta'yı anlatmak için lavabolar bölümüne iniyoruz. Ne kadar hijyenik, ne kadar Avrupa'ya bir ortama girdiğimizi şimdi hep birlikte göreceğiz. İşte aslan yatağından belli olur derler. Evet, lavabo gibi bir ortamda insanların dinlenebilecek olduğu bir ortam yapılmış ve evet, şimdi yavaş yavaş erkekler tuvaletine giriyoruz. Evet, her yer hijyenik, son derece sağlıklı.